İstediğiniz şekilde de koyabiliyorsunuz. Aslında bu hiç fena değilmiş. Harfleri birazcık daha küçültsek fena değil. Merhaba. Fikir Al kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve umarım videom hoşunuza gider ve gündelik hayatta da işinize yarar. Bugünkü videomuz her zamanki sıkıcı, sürekli kullandığınız, bir yerden çok sonra çok sıradan ve basit gelen klavyelerden kurtulmanın yolları. Ya ben bunu aslında yapıyorum. Google Play Store'dan indiriyorum ama istediğim şekildeki bir klavyeyi bulamıyorum. İddiaya varım. İstediğiniz özelliklerdeki klavyeyi burada bulacaksınız. Ki o klavyenin bu olduğuna da eminim. Uygulamamız L E D Keyboard. Uygulamamızın içine girdiğimizde direkt giriş seçenekleri olarak bize Gboard'dan L E D Keyboard'u seçmemizi istiyor. Seçiyoruz ve direkt uygulamanın içine atıyor. Burada da görebileceğimiz bir sürü klavye şekli, rengi, teması, renkleri, her türlü isteyebileceğimiz bir sürü şekilde klavye teması var. R G B Lion'u seçelim. Evet, R G B Lion'u seçtiğimizde böyle temayı alın diyor. Merak etmeyin, tamamıyla ücretsizdir. Rengarenk olması da değişik aslında. Gerçekten hoş. Buradan çıkalım. Buradan istediğiniz şekilde nereyi isterseniz, nasıl renkte isterseniz, sade de olsa burada sade seçenekleri de mevcut. Pek fazla sade değil ama. Duvar kağıdını buradan istediğiniz gibi şekillendirebiliyor. Artı kendiniz de duvar kağıdı ekleyebiliyorsunuz. Bunu da es geçmeyelim. Renk olarak da var. Ve biz buradan L E D'e tekrar geçiş yapalım. Ve R G B Demon tavsiye ediyor muyum? Evet ediyorum. Çünkü diğerlerine oranla bir tık daha güzel ve bir tık daha hoş. Şöyle ki temayı alın dediğimizde klavyeyi kullanmaya başladığımızda harflere bastığımızda harflerin renk renk olması gerçekten de çok hoş. R G B bir şekilde bastığımız harfin hep aynı renkte mi çıkıyor? Hayır. Farklı renkleri de önümüze çıkartıyor. Artı şuradan ek özelliklere, ek ayarlara bastığımızda, özel karakterlere bastığımızda, basılı tuttuğumuzda hem noktalama işaretleri olsun hem de harflerin şapkalı halleri veyahut çift noktalı halleri önümüze çıkıyor. Bu uygulamanın belirli ayarlar var.
Sayı tuşlarının satırını gösterebilirsiniz. Tuşlarda özel karakterleri göstertebilirsiniz. Klavye işlem menüsünü gösterebilirsiniz. Dilleri seçebilirsiniz. Yazı tipi klavyesi. Klavyenizin yazısını değiştirebilirsiniz. Nasıl mı? Şöyle, robotik kullanıyorsanız, yani şöyle ki sisteminizin, yani cep telefonunuzun, tabletinizin kullandığı harflerini değil de farklı bir yazı tipine sahip olmak istiyorsanız da bunları seçebilirsiniz. Şöyle ki buradan istediğiniz şekle getirebilir ve istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Şunları yaptığımızda harflerin büyüklüğünü, küçüklüğünü kendinize göre ayarlayabiliyor. İstediğiniz şekle de koyabiliyorsunuz. Aslında bu hiç fena değilmiş. Harfleri birazcık daha küçültsek fena değil. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bu da bayağı bir değişikmiş. Harfleri bir tık büyütsek güzel. Diyecek pek bir kelime yok. Lakin şurayı atlamayalım, unutmadan söyleyelim. Burada sadece harflerinizin şekli değişiyor. Normal yazdığınızda düz bir şekilde yazıyor. Bunu da es geçmeyelim. Evet, uygulamamız buydu. Uygulama hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca uygulama hakkında aklınıza takılan bir şeyler olursa, uygulamayı indirdiğinizde takılı kaldığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtin. Dönüş sağlayacağım en kısa zamanda. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.